Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Baby Monster'dan AHYEON live performansı izleyeceğiz. Öncesinde Haram'ı izlemiştik ve biz Türklerde bu haram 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 hani <laughs> günah olunca mesela veya farklı bir durum olunca haram falan deriz ya. Öyle bir durum var. Şu an çok garip. <laughs> Ondan dolayı ilginç bir durum. Şu anla karşı karşıyayız. Yani söylerken bile cringe oldum, yemin ediyorum. Neyse, direkt geçiyorum. <laughs> İzleyelim. Daha fazla Baby Monster hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Okay. Tamam AHYEON. Wow. Vokal ne hocam? Kafayı mı yedireceksiniz bize? Oğlum kendi sayfalarına verin bunları ya. Şirketin sayfalarına niye veriyor? Gerçi şirketin sayfası bir grup sayfası olarak kullanılmıyor. Grupların çünkü kendi sayfaları oluyor da. Ne bileyim, en azından oraya bir promotlayabilirler yani. Bu sene çıkmayacak mı zaten grup?
Ocean hugs the shore, hold me close, sway me more.
Tamam. Şarkı tanıdık bu arada.
Yeah, super fly chick, I be in the list.
Aa.
I was in a mix up, blow like a kiss, bad boy want this, bad boy don't miss.
Ama kendi ifşa eklemiş.
Run up on me, I better get the gist. Harley, Harley, could you please body?
15 yaşında, şaka gibi ya.
Roll, roll, roll like a running Harley, but I'm in the Rari. Sorry, not sorry, didn't see a peep, but I'm not immersed. My motivation's all, all my temptations are, my heart is racing with sensation, it's sensational.
Wow. Woo!
I want my diamonds are, my time is I get so
Wow. Ses tonu çok iyi bu arada. Ses rengi bayağı iyi. What?
sensational. I want my diamonds are, my time is I get so
Bayıldım. Ses rengi çok iyi. Woo!
high. I get so my time is up, my time is almost up. I get so
Bir de orta seviyede bir yükseklikten direkt bu şekilde vokal inmesi bayağı iyi.
You feel it, feeling so supersonic.
Wow.
I try to stop, but I just can't stop it.
Vay. Oğlum vokali de çok iyi, rapi de çok iyi bu arada. Herkes Jennie gibi falan olacak diyorlardı böyle bütün grup için. Böyle bir yetenek makinesi falan olacak diyorlardı. Yani haklılık payları var gibi gözüküyor.
I doesn't play, I'm not in the place. Why on me? Sway, sway, sway. When my rainbow starts to play, dance for me, make me sway like a lazy ocean at the shore.
Tüh, hepsini yanlış söyledim. Allah. Sen nesin oğlum böyle? Wow. Wow.
Evet arkadaşlar, YG hem vokalli hem rapti hem de danstadır muhtemelen. Dansta da düşünüyorum Baby Monster. Bildim böyle bir çığır açacak galiba. YG'nin zaten en iyi olacağından şüphem yok hani yetenek konusunda. Ama genele vuracak olursak bilmiyorum. <laughs> Bayağı iyi gözüküyorlar bu arada. Cidden şu an iki tane üyesi bile, bazı gruplarda böyle bir tane iki tane çok iyi üye olur ya. Diğerleri mesela normal gibi olur. Hani o seviyede olur. Aslında hani yine iyilerdir ama o bir iki tane mesela çok iyidir. Şu an gelen iki tane üye de çok çok iyi zaten. <laughs> İlginç. Vallahi yorum yok hocam. Yorum yok. Ne diyebilirim ki? Videonun sonu diyelim abi. Daha fazla Baby Monster hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.